Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kurban et kavurması var. Lokum gibi yumuşacık kurban et kavurmasının tarifine geçersek, kurban etimizi en az iki saat dinlendirdikten sonra etimizi istediğimiz küçüklükte doğrayarak hazırlıyoruz. Ben kavurma işlemi yaparken çelik tencere kullanmayı tercih ediyorum. Tenceremi ocağıma alıyorum. Tencerem ısındıktan sonra küp küp doğramış olduğum kurban iç yağını tencereme alıyorum. Burada yaklaşık yarım kilo kurban iç yağı var. İç yağını kısık ateşte kızartarak eritiyorum. Yaklaşık on dakikada iç yağımız eridi. Ete lezzetini verecek olan kurban iç yağıdır. O nedenle kurban iç yağı kızardıktan sonra o kıkırdak olan iç yağımızı süzdürerek alıyorum. Kurban etimizi en az üç dört saat dinlendirdim ve küp küp doğrayarak hazırladım ve tencereme alıyorum. Burada yaklaşık dört beş kilo kurban etim var. Bu arada ocağım en büyük ocakta ve yüksek ateşte. Eti alt üst ederek yaklaşık on dakika bu şekilde mühürlüyorum. Etin rengi hafif döndü ve et sulanmaya başladı. Bir adet soğanı yemeklik şekilde doğrayarak etime ekliyorum. Dilerseniz soğanlarınızı bütün olarak da ekleyebilirsiniz. Etin pişme esnasında soğanlar içerisinde kaybolacağı için ben bir adet soğanı yemeklik şekilde doğrayarak içerisine ekliyorum. dört beş adet defne yaprağını ekliyorum. Eti alt üst ederek karıştırıyorum. Eti yüksek ateşte mühürleme yaparken tenceremin kapağını kapatmıyorum. Yaklaşık on beş dakika yüksek ateşte etimizi bu şekilde mühürledikten sonra tenceremi ocağın orta gözüne getiriyorum ve ocağımı en kısık ateşe getiriyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve eti kısık ateşte iki saat kendi suyunda pişmeye bırakıyorum. İlk otuz dakika sonunda tenceremin kapağını açıyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Etin kendi suyu, kesinlikle su eklemiyoruz. Etimiz kendi suyunda pişmeye bırakıyoruz. Eti alt üst ederek karıştırıyorum ve tekrar kapağını kapatıp kendi suyunda pişmeye bırakıyorum. Bir saat sonunda, toplamda bir buçuk saat sonunda etimizi kontrol etmek için tenceremin kapağını açıyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Etimizin suyu azalmış fakat tenceremizin dibinde çok az suyu var. Etimizi alt üst ederek karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ekliyorum.
beş kilo ete bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Burada hemen belirtmek istiyorum. Etiniz fazlaysa sıvı yağ miktarını arttırabilirsiniz. Etiniz az ise sıvı yağ miktarını azaltabilirsiniz. Damak zevkimize göre etin üzerine kekik ekliyorum. Tuzunu ekliyorum ve kavurmalık etimi alt üst ederek karıştırıyorum. Tenceremizin kapağını kapatıyorum. Tuzuyla, yağıyla etimizi otuz dakika daha pişmeye bırakıyorum. Burada hemen belirtmek istiyorum. Ocağımız hala kısık ateşte. Evet, otuz dakika sonunda, toplamda iki saat sonunda tenceremin kapağını açıyorum ve etimi kontrol ediyorum. Evet, kavurmam istediğim kıvamda pişti. Ocağımı kapatıyorum. Kameraya tam olarak etin rengini, görüntüsünü, tane tane oluşunu yansıtamadım. Fakat etin rengiyle, lezzetiyle, kokusuyla muhteşem bir kavurma oldu. Kavurmalarınızın yanında soğan salatasıyla lavaşla servis yapabilirsiniz. Benim kavurmam bayram ziyaretine gelen misafirlerim için bu şekilde hazır. Kavurmalarınızı bir de benim tarifimle deneyin derim. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.